Ağlıyor. Diye ağlıyor.
Abi adam kayıtta ya.
Abi kayıtta abi, ne yapıyorsunuz siz ya?
Bu konuşuyor tokatla diyor.
Çıkın dışarı.
Gerizekalı herifler ya.
Kapat bunu. Dışarı çıkın.
Ne yapmışız ki?
Kaç aydır oturuyorsunuz, para mara verdiğiniz yok. Yaz hesaba, yaz hesaba. Ne olacak bunun sonu?
Ben de mezun abi, ayıp ediyorsun şimdi ya.
Ne zaman verdiniz ya? Deftere yazdım. Bak.
Allah belanı versin. Bu yaptığın içine bakıyor gülmek için ama ya. Abi ya. Ne oldu Uğur abi? Bizi çağırmışsın.
Çekme, siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun?
Ya öldürüyor beni ya.
Ne yapıyorsun şimdi? Ya.
Ya
Ne sordu ya?
Ama çok iyi göstermiyor.
daha sigara içmemiştim lan.
Sen ne yapıyorsun lan? Aha. Sigara mı içiyorsun?
Yok abi, çekimdeyim.
Ömer abi de sopayla dövdü.
Ya adamın astımı var ya.
Bu çocukla yine bir baktı buraya.
Ömer çekimi bozuyorsun, farkında mısın?
Adamın astımı var. Sarı kırmızı mavi ya.
Allah.
Çık, çık, çık.
Ne oldu Uğur abi? Bizi çağırmış.
Gelin bakayım. Uşaklar siz ne yapıyorsunuz ya?
Ne yaptık ya?
Kaç aydır oturuyorsunuz, para mara verdiğiniz yok. Şu zaman vereceğim, bu zaman vereceğim. Ne olacak bu iş?
Ulan dedim ayarlayacağım onu.
Ne zaman olacak oğlum dedim bana. Kaç ay oldu lan? Kaç gün?
Aa burada.
Bak Allah belanı vermesin lan.
Abi ne abi vallahi ne.
Ya siz ne yapıyorsunuz uşaklar ya?
Ne yapıyoruz ki?
E kaç aydır oturuyorsunuz, para mara bir şey verdiğiniz yok.
Ya ben de ya böyle.
Yok. Ama böyle bakın
Bir de.
Gelin bakayım.
Uğur abi bizi çağırmışsın.
Ben çağırdım. Ya uşaklar siz ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyoruz Uğur abi?
Biliyorsun kaç aydır yazdırıyorsunuz, yazdırıyorsunuz, para mara verdiğiniz yok. Gülme, gülme bir de, gülme beni deli etme. Gülme.
Abi hadi daha iyi.
Gelin bakayım uşaklar.
Bizi çağırmışsın Uğur abi.
Çağırdım. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ne yapmışız ki?
Ne yapıyorsunuz?
Bu ne yaptı?
Ama şimdi ne abi? Ben de diyecek miydim orayı?
Ya sen mi diyecektin ya, bu mu diyecektin?
Ya tamam. Bu ne diyecekti?
Bu bana ben öyle dedi, sen diyeceksin dedi.
Gelin bakalım uşaklar.
Bizi çağırmışsın abi.
Ben çağırdım. Uşaklar siz ne yapıyorsunuz ya?
Ne yaptık ya?
E kaç aydır oturuyorsunuz, para mara verdiğiniz yok. Emre gülme, Emre gülme, Emre gülme, Emre gülme, Emre gülme, Emre gülme. Ne oluyor uşaklar ya?
Ne olmuş?
E kaç aydır oturuyorsunuz, yaz yaz yaz, para mara verdiğiniz yok.
Abi vereceğiz de para gelecek dedem.
E ne zaman verecek?
Dedem verecek ay sonuna falan verecek.
Ne zaman gönderecek oğlum? Deden nerede senin? Nereden gönderecek sana para?
Abi kaçmıyoruz o buranın çocuğu biz.
Kaç aydır oturuyorsunuz, yaz Uğur abi, yaz Uğur abi. <laughs> Abi çok güzel gidiyor ya. Gelin bakalım uşaklar.
Bizi çağırmışsın abi.
Ben çağırdım. Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyoruz ki?
E kaç aydır yazdırıyorsunuz, yazdırıyorsunuz, para mara verdiğiniz yok ya.
Ya vereceğiz de Uğur abi dedem.
Ya vereceksin ama her zaman vereceğiz, vereceğiz. Bu deden nerede senin? Ne zaman para gönderecek?
Bu sefer bu ay sonu vereceğim dedi ya.
E bu kaç ay oldu?
Ya abi niye gidiyorsun ya?
Ben oraya komşu kaldım.
Abi ne gidiyorsun?
Abi, abi,
Ya bu niye bozmuş? Çok güzel gidiyorduk ya.
Ama dedem
psikolojik ben, ben böyle bakayım, bir yana bakıyorum, mal gibi.
para para.
Bir bak bakayım nasıl bakayım. Böyle bakıyorum bir ona bir buna mal gibi, ona bana bakıyorum, buna kapıya.
Yapıyoruz ama biz de burada ev geçindiriyoruz gözüm ya.
Ya biz biliyorsun ya gidiyoruz burada ya.
Kaç, borcundan haberin var mı senin? Kaç milyar oldu?
Ya abi yapma.
Milyon diyecektim milyon.
Arabayı veriyorum Uğur abi.
Yapma be ya.
Dur abi. Ay, hemen gel. Kapının önünde bekle.
Ya ne oldu diyor.
Kapının önünde bekle.
Oğlum ne oldu mu dedi. Bunu Uğur abi diyeceksin.
Tamam. Geri say mı diyeceğim?
Ha.
Dışarıdan diyeceksin.
Bir şey diyeceğim ama millet.
Gülme, gülme.
Evet, sakinleşin, sakinleşin.
Hadi hadi hadi.
Evet, tamam.
Ya bir şey diyecek komaya gireceksin.
Başla.
Ya sen?
Ya Uğur abi çay parası falan.
Çay parasını bekleyen arkadaş. Şu anda komadayız.
Ne Allah'ım ben çay parası verince vallahi başarı.
Tamam. Ya sen niye buna?
O, o beni gerçek
Ya böyle.
Oğlum hadi tamam ya.
götürecek.
Nerede kalmıştık?
Nereden gelecek ulan çay parası?
Nereden geldik lan? Başladı mı?
Başla.
Başlamayalım bence.
Nereden geldi diyor falan de.
Nereden geldik oğlum?
Ya abi kaçmıyoruz ya biz de buradayız ya vereceğiz paranı.
Ya sen? Ya abi ya Olayla alakası yok bunun ya.
Ya.
Bırak benim de böyle şey koma ayakta girdim ya. Olayla hiç alakası yok.
Güvendim ya.
Ya ben tamam.
Sükunet, kamera arkası.
Sen hiç gelme, sen hiç gelme, sen hiç gelme.
Tamam konuşacağız, yapacağız.
Bir tane deneyelim.
Çekil, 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 çekil.
Allah
Yapacağız tamam. Tamam Ama öyle yarısı orada kaldı.
Çekil, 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 çekil. <laughs> Ateş böceği yatar. Nerede oğlum bu para?
Abi bir, yer, bir yere gittiğimiz yok. Buradayız gene.
E gitmiyorsunuz, iyi güzel gitmiyorsunuz ama yirmi dört saat buradasınız. Gözüm para mara verdiğiniz yok.
Kaçacak değiliz abi de. Para çok nereye kaçabileceğiz?
E bir de kaçsaydınız bari.
Kimimizi? <laughs>
Evet, katil oluyorum. Kendi kendine kestirmiş.
Bana böyle kameraya doğru gidiyor. O zaman orada bir kokuyor.
Neyse hemen başlayabilirsiniz.
Emre ne olacak bu borç Emre?
Abi ödeyeceğiz de yani. Gerek...
E ne zaman ödeyeceksin Emre? Kaç ay oldu gözünü seveyim ya.
Ya gelen ilk parayı vereceğim doğru abi.
Gelinlik parası.
Gelen ilk para.
<laughs>
Beğenmiyorsun.
Neden bir işleteceksin abi?
Şimdi başladı.
Ne olacak bu borç Emre?
Abi ödeyeceğim de bir yerden para gidecek.
Ne zaman ödeyeceksin?
Elime geçen ilk parayı sana vereceğim doğru abi.
Ne zaman eline para geçecek?
Ya abi bir yerden bekliyorum bir arkadaş.
Nereden bekliyorsun?
Bilmiyorum ki Uğur abi. Biraz daha ileride.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Ama abi sen Uğur abi.
Bir arkada götürüyor. Güzel gidiyor adam.
Sen şey yapıyor ya.
Nerede bekliyor? Nerede şey yapıyor? Olsun, güzel gidiyordu ya. Adamı sıkıştırıyorum ben.
Biz tartışıyoruz da sen yandan şey gibi olmaz.
Ne olacak bu borç Emre?
Abi bir yerden para gelecek de.
Nereden gelecek?
Elime geçen ilk parayla <laughs> gelen
Öyle ne yok, ne olur?
Çekim bir.
Dur dur.
Gel.
Şimdi şimdi.
Ulan kalktı bak.
Ha tamam.
Ha?
Şimdi söyle.
Sahne bir, çekim bir, gel. Dur bekle. Orayı keseriz sonra yani.
Tamam.
Nefes al verişini yapıyorsun ha.
Aha.